Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Tanıtacağımız evin fiyatı üç milyon T L, üç milyon Türk lirası. Ne olursunuz evin içinde izleyin. Odalar çok büyük. Odaları baya büyük, salon büyük. dört tane banyo, havuz, salon, ayrı mutfak, terastan lebi derya deniz manzarası var. Arsa bitişik nizam arsadır. Yani bitişik nizam arsa nedir? Bazen parselasyon yapılınca bazı arsalar ayrık nizam oluyor, bazıları bitişik nizam arsa oluyor. Bu arsa bitişik nizam arsaya ancak içine iki tane ev değil bir tane ev yapılmış. O labirentleri bilenler bilir. Yoksa başkası da diyecek ki adam dört tane bitişik yapmış ya da iki tane, o tarz değil. Yani o bitişik nizam arsalar bir gün evini yıksa, bir şey yapsa diğerine danışmak zorundadır. Burada öyle bir şey yok. Sadece arsa bitişiktir ama arsanın ortağı ortağı yok. Ama benim dediğim siz ya da sizin anlayacağınız bitişik nizam e, evler var ya, onların içinde biri diğerine ortaktır, o diğerine ortaktır. Buranın ortak mortağı yok. Sadece parselasyon yapılınca bazı arsalar ayrık oluyor, bazıları bitişik oluyor. Mesela İstiklal Caddesi'ne bakın. Böyle sağlı solu binalar var. Hepsi sırt sırta ama bina bir tanedir. Ama arsası bitişiktir. Öyle düşünün. Öyle özetlemeye çalışıyorum. Ya da anlamadığınız bir şey varsa WhatsApp'tan yazın. WhatsApp'ta yazın. Ben size tekrar özetlerim. Ya da işte nasılsa böyle haritasal bilgi milgi onu da verebilirim. Çünkü ben haritacı değilim ama bu işin içinde pratiğini çok iyi bildik. Ve buradan bir çık, bu sürgülü kapıyı da göster. Kapı elektrikli, elektronikli kapıdır. Ortanda da, ortada da böyle bir açıl susam açıl oluyor. Ve kapının elektrik mekanizması da burada kumandalıdır. Basınca cız gidip geliyor. Döndük buraya. Bu bir tane araç park yeri var. Burada bir şişman bir araç buraya park edebilirsiniz. Artık paranızı araç maraçlara vermeyin. Ee, yani kendinize gayrimenkul alın, başka bir şey alın. Ben bu benim haddim değil. Çünkü ben o hataları yıllarca yaptım. Özellikle genç kardeşlerimiz. Ve bu da salon ya, mutfak da ayrı mutfak arkada. Üç basamakla çıktım. Burada bir teras var. Burada bir, bir şapka yapılır. Terasta da şapka yapılır. Terasta Lebi Derya deniz manzarası. Burada da ben denizi görüyorum. Evet, buradan da deniz manzarası var. Ve burada da bir üç ağaç, yeşil ağaç. Bir tane böyle güzel tavşanlar mavşanlar koymuşlar. Granitler, panjurlar. Burada aplikler var. Güzel gösteriyor. Burada ben niye başka evler? Ev var çok. Kuşadası'nda bilmem nerede her tarafta size paylaşıyorum. Arkadaş en uygunu bu. Dolayısıyla bu arkadaş da fiyatını yükseltecek. Ben size söyleyeyim. Çünkü nereden yükseltecek? E kardeşim şimdi biri arabasına beş lira diyor. Diğeri hala üç lira diyorsa o der ben de diyeyim. Yani çünkü e, nedir? Borsa gibidir. Arz talep Böyle oluyor. E, bu evde valla Kuşadası'nda yok. E, Didim'de başka yerde de yok. Bütün benim söylediklerimi hepsini çöpe atın. Gelin kendiniz görün. Bir avukattan mı yardım alacaksınız? Eksperden mi alacaksınız? Onlardan alın. Yok bir akrabam var, onu almayın. Yok kardeşim avukat var. Ya eksperler var. O öyle yol alın. Hiçbir şey e, tabii akraba taş olsa kafa kırmaz. Ama kardeşim yani bazı akrabalar da akıl veriyor. Doğru akıl değil. O yüzden kendiniz yapın. Ya, ya akraba makraba ile iş olmaz. Evet ve döndük. Ya akraba düğününe git, cenazesine git, ağla, gül. Ama bu işi kendin yap. Avukattan yardım al. Ekspertizden al. Kimse işinizi halletmede para vermeyin. Yani bu böyledir. İşinize gelmiyorsa almayın. Alma, zorlama yani illa düğünde halay mı çekeceksin? Yok. Şemami çalacaksan kendin çal. Havuzumuz da burada. Neden? Ee, bazı o dediğim yerlerde havuz yok. Bakın ben, ben bazen görüyorum Filiz abla sana da selam. Bir ara geldi ev alacaktı. Ya benim ne yapacaksın havuzu? Ya diyor, çocuklar istiyor, serinleniyor, atlıyor. Yazı sıcak. Hele Güney Antalya Antalya çok. Dolayısıyla burada da bir havuz yapılmış. Masraf falan şu bu. Bu da külfetlidir. İşte denge deposu, motor dairesi var. Duvarlar da komple bakın havuz tarafı su alır diye granit bir şey yapmışlar. Evet. Burası da böyle. Ya bugün bu videoyu dördüncü çekişimiz. Bu kulaklıklarda problem oluyor. Hışırtı, ses mes çıkarıyor. Evet. Kolay değil. Valla biz bir sürü paramızı kulaklıklara, mazota veriyoruz. Bir de Kuşadası'ndaki ofiste kira, o da başımıza çıktı. Ve dön babam buraya çalışan arkadaşlar şu bu sigortalar bunlar bunlar derken sevgili arkadaşlar burada da bir duş yeri var. Bakın bir duş yeri var burada. Duş yerimiz de burada. Ha, bu pencerede mutfak penceresi ya da kapısı. Bu da buraya çıkıyor. Bu da ocak var ya içeride ocak. Onun e, koku moku yemek kokusu o beyaz yer. O ona getiriyor. Ve geldik bakın arkadaşlar çelik kapıya girmeden önce neredeyse iki metre balkon var. Çelik kapının üstü kapalı. Statü as, asmolendir, asmolen. Yani bazen kirişler böyle aşağı sarkıyor. Bu gizli kirişler var içinde. Asmolen yapı denetimli. Yani gayet de güzel yapılmış. Granitler. İşte bura yine on beş yirmi santim yüksek. Sonra bu alana çıkıyoruz. Buraya kapatmaya gerek yok. Bu görsel iyi granitler. Kapımız. İşte hadi şimdi eve bakalım. Galoşumuzu giydik ve eve merhaba dedik. Merhaba. Sevgili arkadaşlar geldik. Böyle bir gelelim. Böyle bir gel sonra geri gideriz. Salonumuz burası. Salon burası. Bir de geri git. Evin mutfakta burası. Bir ayak yolu orası. Portmanto vestiyer de burası. Hayalinizde bir hani şemasını çizdik. Ve gelir gelmez burada bir banyomuz var. Bir banyomuz var arkadaşlar. Duşakabinde takıldı, rahattır. Genelde buralarda V C koyarlar, böyle kafa değiyor bilmem ne. Böyle bazı kirli yerler olur, bilmem bir şey olur. Bu banyo rahat, güzel. Evet, havuzun başında Dışarıya gideri var suyun muyun ama bence dışarıya bir banyo ya duş yeri inşa etmeye gerek yok. Ve geldik. Burada ne var? Bir tane portmanto var. Arkadaşlar askerde bir kavram vardır. Bu da portmanto. Yani diyor ki komutan boş, beceriksiz askere diyor ki bak bir mermi kaç para? Karavana atma. Ticaretinizde karavana yapmayın. Dolayısıyla tabii ehemmiyetli olun. Bak ticaret güzel bir şeydir. Ben de karavana yapmıyorum. Gelin bakın. Bakın dolaplar böyle. Evet. Yani herkes kendine göre haklı olabilir. Ben Kuşadası'na gidip geliyorum. Orada ofisi var. Vallahi yakıtla baş edemiyorum. Yakıt. Ve mutfağı da birazdan gösteririz. Koridoru gösterdik. Ben karavana bir şey yapmak ya da yaptırmak istemiyorum. Ama salonumuz da bu. Salonumuz da bu. Değerli arkadaşlar. Çok büyük bir salon. Bayağı büyük. Evet. Burada T V ünitesi. Duvar kağıtlarımız burada. Bunu da koymuş. Yani evin kalorifer altyapısı var. Petek takarsınız duvardan. Duvardan petekleri taktınız mı? Bu yıl böyle zemheri bir yıl yaşadık. Hep soğuk. Salonumuz bayağı büyük. Bayağı bayağı büyük. Bayağı demiyorum, bayağı bayağı diyorum. Bir de i'yi biraz uzatıyorum. Yerler granit. Salon kırk metreden fazladır arkadaşlar. Evet, buraya da büyük bir televizyon koyarsınız. Ya da başka bir, bir şey takarsınız oraya. Bunu hepsini ekran yapabilirsiniz. Sinemalarda olur ya. Evet, camda kameramanlar, kameramanların başkanı olacak. Sevgili arkadaşlar, işte salonumuz bu. Dışarıda bunlar dış cephe görseli dediğim panjurları olan yerde bu pencereler üstten alttan her yerden açılıyor. Buraya da kitap okumak güzel bir şey. Kitaplarınızı seversiniz. Evet, klimanın yeri de burada. Bu evi üç milyona kaçırmayın. Yani yarın öbür gün ben bakıyorum ev, ben bazen yanlış fiyat yazıyorum. Adam bana diyor ki bu çok pahalı. E yazın gel, eğer bu eve dizinize ihtiyaç sahipleri vurmasanız e tamam o zaman. Evet ve geldik salonumuzdan çıkıyoruz. Kapı da ağır kaliteli. Bir dur babacığım. Çelik kapı, banyo, portmanto, salon, mutfak. Güre silah sile diyor. Ve burası da mutfağımız. Mutfak hani ben bir kış bahçesi olabilir dediğim yer buradan dışarıda. Bayağı büyük bir mutfak. Ocak burası, benim bana paralel mi gidiyorsun? Ocak, evye, bulaşık, Mikrodalga, portmanto nedir peki soracaklar. Mavişehir'e iki kilometre, Altınkum ana plajına da sanırsam dört buçuk kilometre var. Ünlü Bulvarı yolu üzerinde. Bulvar burada dolmuş, vızır vızır gidip geliyor. Onu da söyleyeyim. Ben de bu tarafta oturuyorum. Ve mutfağı da özetledik değil mi? Mutfağı özetledik. Ve sevgili Galaxy merdivenlerden yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın ben bastıkça yandaki spotlar duruyor. Korkuluklar da güzel. beş oda oluşu iyi. Hmm, ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Aklımdan gitti. Ve burada üç oda, iki banyo var. Gel bu banyoyu gösterelim. Sonra merdiven kovası. Oo, banyoya bak. Malamene. Banyo bayağı büyük bir banyo. Alın size banyo arkadaşlar. Banyomuz da böyle. Bayağı büyük bir banyomuz var. Bayağı bayağı büyük bir banyo. üç milyon Türk lirası. Didim Merkez Hisar Mahallesi'nde. Duşakabini gösterdik. Çamaşır. Bura başka termosifon, boiler. Burada Hilton dolap. Ve burayı özetledik. Banyoyu özetledik. Merdiveni de gösterdik. Bu zemin üstü birinci katta bu ışıklar değişken, beyaz beyaz olabiliyor. Ve gel bu odayı göster. Odalar bayağı büyük arkadaşlar. Yerler parke. Ee, bazen granit yapıyorlar, biri diyor niye parke yapmadın? İşte artık kişiye göre bakın bura parke. Oda da büyük. Oda büyük yani metrekaresi. E, oda büyük. Evet. Bu birinci oda gösterdik. Ve geldik. Gel sevgili Can. Aha, bir ikinci odayı göstereceğiz. İkinci odada ufak balkon var önünde. Ufak derken iyidir balkon yani. Ufak da çok değil. Bu ebeveyn banyolu oda. Sevgili arkadaşlar bunu da özetlemeye çalıştık. Bu oda çok büyük ya. Odalar bayağı büyük tutmuşlar. üç milyona bu ev kaçmaz. Ben size söylüyorum. Ama olayın bir yönü var. Bazen böyle yani tavuk su içer havaya Allah'a bakar. Bazen böyle bir şey diyorsun ya. Biri diyor ki benim bu kadar param var. İşine gelirse. Bir tane abi vardı. Banyoyu sen gösterince kusura bakmayın. Para gelir gider. Böyle ben de bazen tesbih alıyorum. Adam böyle alıyordu. Kaldırımda para satarım bilmem ne diyordu. Adam battı gitti, iyi de oldu. Çünkü yani şey yok, her şey para değil. Bazılarının biraz parası var. O algıyla benim bu kadar veririm işime gelirse o tipler sevgili arkadaşlar e, lütfen yani ticaretinizi başka şekilde yapın. Öyle bizim soframızda şeyimizde her şey helaldir.
Onları teğet bile geçmiyoruz. Emekçiye saygı gösteriyoruz. Atada derede biz çiftçi çocuğuyuz. Tarlada çalıştık. Böyle satarım diyen tiplerle hiç işimiz yok. Uygunsuz, mantıksız, para var işine gelirse diyen insanlara hiçbir işimiz yok. Bu çocuk bizim arkadaşımız. Ee, kendi evini emsallerine göre çok uygun satıyor. O yüzden o garip teklifler yani muhatap alınmaz ama pazarlık bizim toplumun bir ahlakında, geleneğinde, kültüründe var. O muhakkak olur ya da bir teyzeler, anneler, amcalar ihtiyaç sahiplerine biraz daha sıcak ve gönülden yardımcı indirim, pazarlık olur. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Evet, bu da üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Sevgili Can, geç oraya. Diğer odalar büyük. Burada bir dolap yeri yaratılmış. Bir dolap yeri yaratılmış. Evet, buraya da bir dolap yapılır. Üçüncü oda. Bu pencereler üstten yandan açılıyor. Panjurlar var. Aydınlatmalar yine değişkenlik gösteriyor. Klimalar hepsi mevcut. Ve şimdi zemin üstü birinci kattan nereye çıkıyoruz? En üst kata çıkıyoruz. Evet, en üst kata çıkıyoruz. Ulan Can, sen büyük bir gazeteci olacakmışsın. Can, şimdi aşağıda bir banyo vardı. Odanın biri ebeveyn banyo. Orada bir banyo daha var mıydı? Gösterdik mi? Gösterdik mi?
Evet.
Evet. Üç banyo gösterdik. Ve çıktık en üst kata. Bu teyzenin şapkasını da göster. Evet. Bu da bir şey yapmış. Bir dekor bir şey yapmış oraya. Bir süsmüş. O bu bir tane kadın figürü de koymuş buraya. O da güzel olmuş. Ben de ne diyeceğini bilmeyen böyle lafı boğulmayan politikacılar gibi oldum. Kusura bakmayın. Orayı da gösterdik ve geldik. Buradan terasa çıkacağız ama bu dördüncü oda. Bu da dördüncü oda. Beşinci odayı da göstereceğiz. Biraz da terası göstereceğiz. Bu dördüncü odamız. Kapılar gayet kaliteli. Evet. Acaba burada ne var? Fırkan, cam. Cam, burada bir banyo daha var. Bu, bu dördüncü banyo. Bu dördüncü banyo. Banyo dört. Dördüncü banyomuz da bu değerli arkadaşlar. Evet. Dördüncü banyomuz da bu. Şimdi dördüncü banyoyu gösterdik. Geldik beşinci odaya. Burada da büyükmüş ya. Oda bayağı büyük. Beşinci odamız da burada. Panjuru açıp terasını göstereceğiz size. Terasımızdaki iki tane oda var. Terası da açacağız. Duvar kağıtları. Odanın hiçbirine kafa mafa değmiyor. Oda metrekareleri cidden büyük. Panjuru açıyorum. Terası göstereceğim arkadaşlar size.
Geçen bir Ankara'dan bir abla aradı. Ona da selam olsun. O bilir, kendi sürekli izliyor. O kadar mütevazi, o kadar iyi. Bir de yani okumuş bir abla. Ona da selam olsun. Ben de böyle okumuş falan değil ama kusura bakma. Ama öyle yani ne yapayım. Ve geldik terasımıza sevgili arkadaşlar. Terasımız da bu. Bu böyle güzel güzel taşlar da yapılmış. Yani oranın bir korkulukları eksik. Başka Can bir geç oraya, Can geç o köşeye. Geç o köşeye. Arkadaşlar burada bir oda vardı. Bunu açmadım. En sondaki odayı açtım. Bunu da böyle buradan panjurdan dışarı çıkıyor. Dilenirse buraya bir pergüle yapılır. Deniz manzarası da gayet güzeldir. Gayet güzel yani. Ne bir derya dese, ne bir derya deyince çarşaf gibi olur. Öyle değil. Denize hakim. Buraya bir mutfak e, tasarlanabilir. Gideri var. Altyapısını bırakmışlar. Evet, bu taşlar da güzel. Boya boya değil, pahalı güzel taşlar. Üstüne dediğim gibi şampa yapılır. Burada böyle panjurlar burada toparlanıyor. Buraya bir televizyon altyapısı da var. Orada bir depo var. Ondan sonra başka denizi görüyoruz. Şimdi size bunu göstersek siz görmediniz onu. Dolayısıyla emsallerine göre uygun, uygun. E, altının kıymetini sarraf bilir. O yüzden biz ne dersek boş, ne desek şey, gelip bakmadan etmeden karar vermeyin arkadaşlar. Kimse de para mara. Geçen bir tane abi vardı. Mardin, Nüseybinli, Seybinli. Ee, yani o abi benim yeğen avukat İstanbul'da, dedi ki ben bir yer alacağım, senden alacağım. Ancak ben bir avukat nezaretinde yapamam dedi. E, tamam, ben de verdim İmre'nin numarasını. Aramış, hizmet bedeli almış. İşte yani adam gelip alacak, avukat nezaretinde alıyor. Siz de isterseniz öyle yapın. Eksperler var, şu var, bu var. E tamam abi sen bilirsin. Bari bizim avukatımız da onunla tanıştı, bir şeyler yapıyorlar. Fatih'e de selam, İmren'e de selam, bunlar da. O yüzden böyle yapabilirsiniz. Yani İstanbul'da ile bizim kan bağımız, çocuklarımız olacak diye bir kaydı yok. Bir sürü değerli avukat var, eksper var. Onlardan yardım alabilirsiniz. Buraya öyle karar verin. Ama dediğim gibi bir gün gelirseniz eğer bu emsallerine göre yüzde otuz civarında az değilse ne derseniz deyin. Ama fiyat böyle kalmıyor olabilir. E, yükseltebilir ama hemen üç gün sonra değil. Ama on beş yirmi gün satılmasa fiyatı yükseltmesi çok yerinde, cazip yerinde bir karar olur emsallerine göre. Ben istemem. Durum bu arkadaşlar. Saygılarımla, hürmetler, roj başlar, iyi günler. Evet arkadaşlar, biraz da binanın dış görüntüsü, hafif de çevresini gösterelim size. Takdir sizin. Terasımız bu. Net deniz manzaralı. Balkonları geniş. Ön tarafta salon, arkada havuz, mutfak. Böyle göstermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Terası da gö- gösterdik. Denizi de gösterdik. Saygılarımla iyi günler.